Çok teşekkür ediyoruz. İlk yarışmacımız Ekin Hanım'la Sayın Ekin Dikmelik'le birlikteyiz. Kendisi son haftamızın, yani kırkıncı turun son haftasının gün şampiyonu ve tur şampiyonu. <laughs> Tur şampiyonu değil. Allah Allah.
Allah Allah, bugün önce eş sonra <laughs> tur şampiyonu.
Ne bileyim yani. Ne bileyim bir anda söyletiyor mu nedir bilmem. Hafta şampiyonudur efendim. Önce yedi bin dört yüz sonra sekiz bin iki yüz puan almıştı. Bugün gözümüz dokuz binlerde ve daha üstünde.
İnşallah. Bakalım.
Kesinlikle öyle. Bakın tur şampiyonudur, işte şampiyonların şampiyonları gelecek filan diye soruları daha zor sormadım. Hatta standartlardan biraz aşağıda bile diyebilirim. Çıkıntılık yapacak bir iki tane soru olacak. Onun dışındakiler gayet güzel şeyler. Herkes yüksek puan kazanacaktır.
Tamam.
Kendinize sınır koymayın. Sınırı biz koyduk zaten dokuz bin sekiz yüz. Sizin de hedefiniz olsun bence.
<laughs> Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Gelsin. Dört harfli tek bir kelime, sokak jargonu aslına bakarsanız. Şöyle de sorduk. Etmek fiiliyle birlikte açmak, çözmek, çıkarmak, çıplak duruma getirmek anlamlarına gelen bir söz.
Açık etmek.
Açık etmek, çıplak duruma getirmek demek değil.
Allah. Ee,
Gömleğini açık etti.
çözmek, çıkarmak, açmak anlamlarına getirmek.
Nokta nokta etmek. Çıkartmak, kıyafetini çıkartmak.
Ee, üstünü çözmek, çıkarmak, çıplak duruma getirmek anlamlarına gelen. Etmek. Açmak, çıkarmak, göstermek.
Argo, argo, argo. Hep böyle karşılığı olan kelimeleri buluyorsunuz. Nokta nokta etmek. Fora etmek.
Ay.
Hı.
Tamam. Peki.
dokuz bin sekiz yüz olmaz, dokuz bin olur. Ne yapalım?
Tamam.
Buyurun ikinci dört harfli cevaba.
Tamam.
Şöyle sorulmuş. Mistik yöntemlerle olayları, nesneleri, insanları etkileyebildiğini öne süren uygulamalar.
Bir harf alayım.
Ve bunun çerçevesinde oluşmuş olan kültür, büyü, üç yüz puan değerinde.
Büyü.
Eksi ifadesinin bir kısmını aldık götürdük. Başlarken ayağıma taş değdi diye korkmayacağız. <laughs> Cesaretimizi kaybetmeyeceğiz. Buyurun gelsin yeni bir soru. Ben de yeni öğrendim bunu. Şöyle bir bilgi var içinde. Dirsekle bilek arasındaki mesafeye eşit olan kişiden kişiye değişen uzunluk ölçüsü.
Bir harf alayım.
Kişiden kişiye değiştiğine dikkat. Hı hı.
Dirsekle bilek arasındaki mesafeye eşit olan kişiden kişiye karış.
Evet, şu anda ölçtünüz.
Karış.
Karış dört yüz puan değerindedir. üç yüz puana çıkar kasa. Herkesin karışı dirseğiyle bileği kadar.
Evet. Yani biraz zor.
Evet, arşın da oradan gelmeymiş meğerse.
Evet.
Buyurun gelsin bir diğeri. Şöyle sorulmuş. Bak herkes ölçüyor. Emici özelliği olan dokuma türü.
Bir harf alayım.
Emici özelliği olan dokuma türü.
Evet, su emici özelliği olan.
Sünger gibi bir şey. Bir harf daha alayım.
Yapmayın. Dokuma, kumaş.
Havlu.
Havlu kumaş. üç yüz puan değerinde, altı yüz oldu kasa. Güzel. Bak burada harf alınabilir işte. Çünkü neden efendim? Artık olmayan bir şey.
Hı.
Ben çocukluğumda böyle hayal meyal hatırlıyorum. Bir ke- kere görmüştüm. Artık yok. Fakat bulmacalarda filan soruluyor. Ona güvenerek sorduk biz de zaten.
Tamam.
Buyurun gelsin. İstimbotta denen küçük vapur.
Biliyor gibiyim ama çıkmayacak. Harf alayım.
Vallahi hayal meyal hatırlıyorum. Böyle bacalarını kırarlardı bunlar.
Bir harf daha alayım.
Köprülerden geçerken.
Bir harf daha alayım.
Küçük vapur. İstimbotta denen. Bulmacalarda filan.
Bir şey nada.
Bir şey na. E durduralım.
Ee, batana, katana, catana, catana, batana, kat, batana.
Başlayalım. Catana mı? Batana mı?
Yok. Catı.
Şimdi Türk alfabesi var, İngilizce alfabesi var. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Onlarda farklılıklar var.
Çatana.
Çatana.
<laughs>
Ç'yi unutup C'ye geçmek nedir ya? Buyurun bir üç yüz puan daha.
İşte öyle öyle ya.
Bu kadar etkiledi artık yani. Ç'ler filan, Ş'ler, onları atlıyoruz.
Ay yok, ben olmaz diye hani hızlı hızlı gitmeye çalışıyordum.
Hızlı hızlı giderken işte Ç'yi unutuyorsunuz. <laughs> Buyurun gelsin devamı. Yine bir e, taşıttan bahsedeceğiz ama çatana gibi bir şey değil bu. Bu bilinir. Buyurun gelsin. Sıvı maddelerin taşınmasında kullanılan deniz veya kara taşıtı.
Tanker.
İkisine birden tanker deniyor. altı yüz puan kazandırıyor, bin beş yüz oluyor kasa. Güzel. Gayet güzel. Şimdi yedi harfli bir kelime, tek bir kelime. Bu ilk anlamı değil, ikinci anlamı. Gerilerde kalmış anlamı.
Tamam.
Tarih bilgisi isteyen bir soru gibi. Asıl anlamını da vereceğim eğer ki takılırsanız.
Tamam.
Buyurun gelsin. Arapça kökenli bir kelimedir. Bir kalenin veya bir şehrin önemli yerlerini korumak, düzeni ve güvenliği sağlamakla görevli komutan.
Komutan.
Evet. Onlara bu unvan verilirmiş. Aynı zamanda bambaşka anlam, bambaşka değil de yakın başka anlamlara gelir.
Harf alayım. Hiç çünkü fikrim yok.
Türkçesi şu: koruyucu, koruyan.
Ee, bir harf daha alayım.
Arapça kökenli bir kelime, Türkçe kelime anlamı koruyucu, koruyan.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Düşüneceğim şimdi. Muhafaza eden gibi bir şey. Muhafız. Muhafız.
Olur mu? Olur. dört yüz puan değerindedir. bin dokuz yüze çıkar kasa.
Hani muhafızlar diye bağırınca <laughs> elinde evet mızraklı adamlar geliyor da aynı zamanda işte, işte beyler bilmem nere muhafızı denirmiş o bölgedeki sorumlu olan komutana. Ehliyet var mı?
Var ama pratik çok az.
Aktif çok az.
Çok az.
Hadi bakalım. Halk ağzında kullanılan bir tabir bu. Aslına bakarsanız kullanıla kullanıla terim haline de gelmiş. Görelim. Diyor ki motorlu taşıtlardaki debriyaj ve aktarma düzeni. O düzene
Ee, vites ile ilgili bir şey mi? Hiç bilmemek.
işte ona bir isim veriliyor.
Hmm.
Debriyaj falan var. İşte aktarma düzeni hepsi birden.
Harf alayım.
M M A diye bitiyor. Daha doğrusu M A diye bitiyor.
<laughs> Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Hadi gelsin. Ah yahu şanssızlık.
Bir harf daha alayım.
Şimdi bir düşünün bakalım.
Ee, kavrama gibi bir şey mi?
Bilmem ki.
Kavrama.
O dişliler birbirini böyle kavruyor ya.
Ay.
üç yüz puan değerinde.
Bu heyecan bana bir ömür yeter artık.
iki bin iki yüz puandayız. Fakat asıl puanları kazanacağımız son altı soru daha yeni göründü. Yani bu iki bin iki yüz puanı, bu mütevazı puanı güzel noktalara taşıyabiliriz.
Hadi bakalım.
Ha gayret. Tek bir kelimedir, Farsça kökenli bir kelimedir. Anlamını verdik. Sebzeler anlamındaki Farsça kökenli söz. Sebze de Farsçadır. Aslında bu kelimenin de köküdür. Değişmiştir ama.
Zerzevat.
Sebzevatken zerzevat olmuş bir kelime bu. sekiz yüz puan değerinde. üç bin. Bir çalgı, bir müzik aleti. Şöyle sorduk. Dört çift telli İtalyan çalgısı. Bizim kültürümüzde de önemli bir yer etmiş zamanında.
Harf alayım.
Gelsin.
Bir harf daha alayım.
Dört çift telli, böyle çift çift dört tane telli.
Bir harf daha alayım.
Blok flütten önceki
Mandolin.
mandolin beş yüz puan değerinde.
<laughs> Çok güzel örnekti.
üç bin beş yüz.
<laughs>
iki dokuz, iki on. Tek bir kelime yabancı kökenli batı dillerinden girmiş dilimize. Gelsin. Diyor ki işlev.
Fonksiyon. Onu nasıl dokuz harfli oluyor ki? Fonksiyon. Fonksiyon.
Vallahi bak gayet güzel böyle yazıyorsunuz oluyor. dokuz yüz puan daha. İki kelimeden oluşmakta dokuz harfli. Şöyle sorduk. Aşk, nefret, entrika ve trajedi konularını işleyen, olayların yavaş ilerlediği uzun süreli televizyon serisi.
Pembe dizi.
Pembe Dizi dokuz yüz puandır.
Annenizle birlikte bir bölümünü izlersiniz. on beş gün sonra bir bölümü daha izlerseniz hiçbir şey kaçırmazsınız.
Her şeyi anlar.
Gelsin bir diğeri. Yakıştırma yolu tabir. İkinci kelime gibi.
Yakıştırma gibi.
Görelim.
İri yarı gösterir.
Hı, iri yarı gösterişli anlamlarına gelen bir balıkçılık terimini barındıran yakıştırma yolu bir tabir.
Dalyan gibi. Dalyan gibi.
Dalyan gibi bin puan değerinde açıldık ama sona denk geldi. Son sorumuz, son cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Bakın şöyle soruluyor. Satmak fiilini bekletmeden, aceleyle, değerini düşünmeden, düşünmeden anlamlarıyla niteleyen bir söz dizisi, özür dilerim.
Ee, zararına
Nokta nokta satmak. İki kelime.
zararına tek kelime.
O tek kelime.
Ateş pahası gibi şeyler tam aksi oluyor.
Ateş pahasına satmak bunu anlatmaz.
Ee,
Bekletmeden, aceleyle, değerini düşürme, düşünmeden,
elden elden çıkarma gibi mi?
elden çıkararak satmak. İki kelime. Nokta nokta satmak.
Bir harf alayım.
Bir harf alın. Hep kötü yerlerden geldi harfler.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alın. Bir diğer anlamı da açık arttırmayla satmaktır.
Açık arttırmayla. Açık arttırmayla.
O güzelim konağı Paşa dedenin torunları nokta nokta sattılar.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Durdurduk. İki kelime. H var, A var, Ç var.
O güzelim konağı.
Paşa dedenin o lanet olası.
Haraç.
Hı.
Haraç.
Evet.
İkinci kelime hiç bilmiyorum.
Ama ben dedim açık arttırma dedim.
Ee, haraç.
Satıyorum.
Sattım.
Hı, ne o?
İhsan Bey olmayacak mı?
E, olur, olur, olur.
<laughs> Haraç e, fiyatına, ederine
Açık arttırma.
arttırma.
Haraç kenarda. Bir de açık arttırma lazım.
Tamam. Artma, satma, satış, ay.
Açık arttırma anlamına gelen bir kelime lazım. Aşağıda.
İhale.
İhale olur mu?
Yok.
Aman.
Ee,
Haraç. Haraç maraç sattılar.
mezat, mezat, mezat.
Haraç mezat sattılar. beş bin yedi yüz puana geriledi.
Ay çok üzüldüm. Neyse artık kısmet.
Kelime oyununda kaybeden aşkta kazanır.
İnşallah.
<laughs> Kocaman alkışlar.
<laughs>
Şemmame, şemmame, şemmame mi?
Şemmame mi?
Evet, oynuyorum ben bunu. <laughs> Şaşa kalma, dona kalma. Dona kalmadır ya.
Onu söylediniz.
Kala kalma.
O, U, A, I. Fark ettiğiniz üzere.
Akı, ak, akıl, ak, aklı, aklı, ak.
Siniz.
Hayır, su akar yolunu bulur.
Heh, neymiş o?
Akar. Allah'ım inanamıyorum şu an. Akım.
Akın!
Oo.
Son anda üç yüz puan kazandırdı.
Yüze gelmek, yüze gitmek.
Gelmek gitmek vazgeçin onlardan.
Yüzü gülmek.
Yüzü gülmek kırk beş saniye kala. Durdu durdu durdu.
Lüks.
Bir daha çalışır mı bilmiyorum ama durdu. <laughs> dört yüz puan değerinde.
Ne yapıyorsunuz ama? <laughs> Ya geri alsınlar.
otuz puana geriletti sizi. Biraz önceki o neşeli teaser'da gördüğünüz üzere tanıdık isimler de vardı. Biraz sonra sizden sonra sahne alacak ve Benjamin'in canını okuyacak olan isimler efendim. Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekin Hanım güzel yarıştılar da başlarken biraz takıldık, sonunda biraz daha takıldık. Ne yazık ki mütevazi bir puanla ayrıldılar. Hani ayrılırken dedim ya kelime oyununda kaybeden şöyle, yok öyle bir şey, rahat etsin diye söyledim. Yani nice şampiyonumuz hem aşkta kazanmıştır hem bizde kazanmıştır.
Valla öyle de biz ben soruları görünce kolay dediniz ya başta. Kolay sorular bunlarsa zorları nasıl olacak diye biz bir panikledik.
Kolay. Canım birkaç tane çıkıntılık yapacak soru var dedim.
He.
Yani çatan onlardan biriydi. Kavrama mesela şanssız bir soruydu. Ekin Hanım'a gelmemesi gerekirdi. Ama sizler arka tarafta bildiniz. Haraç mezat mesela Ekin Hanım'ın takılmasına neden olan soru.
Hı hı.
Hiç harf almadan bilmişsiniz değil mi?
Evet doğru.
Umarım bu sorularda aşina olduğunuz sorulardır.
Bakalım inşallah.
Başlasın mı?
Başlayalım.
Hadi gelsin. Şöyle bir soru. Tek bir kelime. Alafranga mızrap.
Pena.
Ecnebi tezene. Pena onun adı. dört yüz puan değerinde. Güzel başladık. Bir örnek efendim bu. Yunanca kökenli bir örnek. Soru da bundan bahsediyor. Yunanca kökenli çokluk, çoğulluk belirten bir örnek.
Ee, bir harf alayım. Poli.
Poli, polifonik, polifoni, poligami gibi üç yüz puan değerinde. Beş harfli tek bir kelime efendim. Eş anlamlarını veriyoruz. Yine böyle tereyağından kıl çeker gibi beş yüz puan inşallah görelim. Demiş ki oyun veya temsil de denen eser.
Ee, harf alayım. P S.
Piyes dört yüz puan değerindedir. bin yüz puana çıktı kasa. Beş harfli tek bir kelime. Buyurun şöyle soralım, sorduk. Keşke Gökçe Hanım'a gelseydi. Arkadaş, yakın dost anlamında Farsça kökenli bir söz.
Yaren.
Yaren beş yüz puan değerindedir. bin altı yüz olur kasa.
Kızının adıdır bu arada, bir daha üzerinden geçelim. Altı harfli cevaplar efendim. Tek bir kelime. Özgür Bey maşallah müthiş ilerliyor. Gelsin. Film veya fotoğrafta boyut. Şimdi dijitale geçtik tabii ama orada da var aslında bu. Hani on altısı var, otuz beşi var. sekizi var.
sekiz milimetre, on altı milimetre de bir harf alayım.
Hı, işte onlara ne deniyor? Bir harf alalım. Yabancı kökenli bir kelime.
A, F. Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha.
Bir tane daha alacağım.
Hani o fotoğrafı basarkenkilere de öyle diyorlar aslında. Hani kart boyutu bilmem ne.
Hmm. Format.
Format. üç yüz puan değerinde bin dokuz yüz kasa. Şimdi Allah Allah, üst üste iki tane nostaljik soru gelmiş. Buyurun ilki efendim altı harflidir. seksenli yılların sonlarından itibaren azalarak yok olan minibüs idari amirlerinin unvanı.
Muavin.
Muavin. altı yüz puan değerinde iki bin beş yüz oldu kasa. Bu da aslında azaldı oldukça ama bu halen kullanılıyor. Buyurun şöyle sorduk. Asıl ismi ne kadar ilginçmiş. Asıl adı linoleum olan yer döşemesinde P V C'den de önce kullanılan bir ürün. Arapça kökenli bir kelime.
Hmm, bir harf alayım.
Asıl adı linoleummuş. Onu boş verin. P V C yer döşemesi var ya, o yokken bu vardı.
Hı hı. Marley biliyorum ben ama o
Marley böyle kare kareydi. Bu olduğu gibi.
bir tane daha alacağım.
Arap sabunuyla silerlerdi, sonra kayardık.
Ha, Muşamba.
Muşamba, Arap sabununu söyleyince buldular. <laughs> beş yüz puan değerinde üç bine çıktı kasa. Muşamba aslında mumlu bez demekmiş. Yani hani muşambayı, daha doğrusu bu linolyumu icat etmeden önce de hani su geçirmez hale getirilen bezler için kullanılan bir kelimeymiş. Sonra linolyum dememişler. Nedendir bilinmez. Aynen bunu kullanmışlar. Bir diğeri efendim, yine yaban ellerden gelen bir kelime. Kalın iple yapılan örgü işi.
Bu kökeni ne bunun?
Fransızca bu.
Ah, ya benim bilmemem ayıp oldu aslında ama bir harf alayım.
Bunu ama daha çok hanımlar ilgilenir böyle şeylerle.
Makrome.
Makrome altı yüz puan değerindedir. üç bin altı yüz. Yani tekstilin bir dalı değildir bu herhalde, değil mi?
Çok değil aslında, evet doğru.
Yani hani böyle hani ders filan şeklinde okutuluyor mu?
Yok, ben direkt örgü deyince mesleki olarak düşündüm hemen ama çok fazla değil aslında, evet.
Ha, dokuma gibi düşündünüz. Benim makrome deyince aklıma gelen hani eskiden böyle saksılıklar yaparlardı hakikaten.
Saksılıkların saksıların koyulu, evet doğru.
Muşamba zamanlarında. <laughs> Buyurun bir diğeri efendim. Sekiz harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş.
Ölüm kalım durumlarında kullanılmak üzere ayrılmış para. Sonuna bir ek almış. Sekiz harfli.
Kefen parası. Ne bileyim şimdi.
Ha işte onu böyle bir küçültsek, sonuna bir ek koysak filan. Hallederiz, sekiz harfli.
Kefenlik.
Efendim?
Kefenlik mi? Kefenlik.
Kefenlik param. sekiz yüz puan. O kadar. Bir enstrümanı soracağım efendim. Bir çalgıyı soracağım size. Yani profesyonelce kullananları da vardır muhtemelen ama daha çok bir oyuncak olarak kabul edilir. Pazarlardan alınır filan. Buyurun gelsin. Üflemeli ve tuşlu bir enstrüman türü. Hem üflemeli hem tuşlu bir enstrüman türü.
Ya akordiyonun üflemelisi de onun şöyle bir şey biliyorum da neydi adını adını bilmiyorum onun.
Akordiyonun üflemesi. Ha benziyor evet.
Bir harf alacağım.
Harf alalım. Yabancı kökenli adı. Batı kökenli.
Batı kökenli.
Evet.
Ay, bir tane daha alacağım.
Böyle üflenerek kullanılır. Şurada tuşları vardır.
Melodi, melodika. Melodika.
İşte o kadar. Aşinaymışız kelimeye. altı yüz puan kazandırdı. beş bin oldu kasa. Güzel. Hem de çok güzel. O beş bin puanı sekiz bin sekiz yüze çıkartabilecek durumdayız. Gayet güzel durumdayız. Buyurun geliyor efendim yine Fransızca kökenli bir kelime. Artık dokuz harfli cevapların peşindeyiz. Demiş ki bir akışkanı veya gazı gereken basınca göre sıkıştırmaya yarayan alet. Türkçesi sıkmaç ama kullanan görmedim.
Piston mu? Bir akışkanı veya gereken basınca göre sıkıştırmaya yarayan. Tek kelime mi?
Tek kelime Fransızca kökenli. Gazı ya da sıvıyı sıkıştırıyor.
Kompresör.
Kompres. dokuz yüz puan değerinde efendim, beş bin dokuz yüz kasa. Güzel. Bu da kolay soru aslında, harf almadan bu da cevaplanır da efendim. Akla birden fazla cevap gelir. Öyle bir durumu var. Yani bir harf alırsak hallederiz o işi diyeceğim. Kötü bir yerden gelirse bu sefer ikinciye doğru ilerleriz.
Hmm.
Siz bilirsiniz. Risk de alınabilir, belki bir harf de alınabilir. Görelim. Birden fazla cevabı olan bir soru. Kişinin duymaz, umursamaz, hareket etmez halde olduğu atalet durumu. Atalet dediğimiz tembellik. Bu da aynen tembellik gibi bir ek almış.
Türkçe bir kelime mi bu?
Şimdi Türkçe ama yani hani kökü derseniz dolaşırız biraz.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Ee, bir tane daha alacağım.
Bir tane daha. Bir tane daha harf.
Şeylik.
Hı.
Miskinlik mi?
Efendim?
Miskinlik olabilir mi?
Bilmem ki. Özgür Bey bilmem ki.
Miskinlik.
Miskinlik yedi yüz puan değerinde.
altı bin aşıldı. on harfli cevaplar kaldı geriye. Bu da biraz zor. Yani miskinlik gibi zor. Öyle miydi böyle miydi derken zaman alır uğraştırır. Fakat son soru bin puan <laughs> kazandıracak bir soru. Vallahi öyle.
Peki.
Hak vereceksiniz bana görünce. Şu zor olanı bir halledelim. Derin üzüntü, acı ve sıkıntıya katlanma. İki kelime M M A diye bitiyor.
Ee, bir harf alayım.
Derin üzüntü, derin acı, büyük sıkıntıya katlanma.
Şey çekme ama.
Ne çekme?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Püh.
Bir tane daha.
Hı.
Kahır çekme.
Kahır çekme yedi yüz puan değerindedir. Çok güzel. Tamam. sekiz binin üstündeyiz. Hatta sekiz bin üç yüzün altına imzamı atarım. bin puan kazandıracak soru geliyor efendim. Tek bir kelimedir. Bir motorlu taşıtın adıdır. Yanına takılan bir kabinle taşıma kapasitesi arttırılan motorlu taşıt.
Motosiklet.
Motosiklet bin puan değerinde. yedi bin üç yüz, sekiz bin üç yüz oldu. Üzerine de sekiz saniye arttırdık. Geçen seferkinden biraz daha az.
Evet.
Ama bakalım bizi nerelere götürecek hep birlikte göreceğiz.
Bakalım.
Bir alkış daha.